Diyaloğunuz nasıl? Bu konuda işbirliği yapıyor musunuz? Çünkü onların bazıları da burada temsil ediliyorlar.
Evet.
Onlarla son bir bilgi olarak ne paylaşabilirsiniz bu alanlarda?
Onlarla maalesef hani görüşüyoruz, hepimiz aynı şeyleri konuşuyoruz ama sonuç alma anlamında mesafe kat edemiyoruz bu anlamda, sorumluluk üstlenme anlamında. Ama bunu bir şekilde yapmamız lazım. Yapmadığımız zaman biz de düzenleyici otorite olarak, tırnak içinde söylüyorum bu ifadeyi, belki bazı şeylerin yasaklandığı bir uygulama adımı atmamız gerekebilir. Çünkü dünyada şu anda örnekleri var sosyal medya uygulamalarının.
Özellikle hangilerini kastediyorsunuz? Yani belli platformlar mı, belli uygulamalar mı, belli programlar mı?
Evet, evet. Belli programlar, belli sosyal medya uygulamaları. Çünkü şu anda mesela Türkiye'de özellikle mesela sanal bahisle ilgili konuda bu tür uygulamalarla çocukların yönlendirildiğine dair örnekler var. Okullarımızda akran zorbalığı ve şiddetle ilgili durumları tespit için yaptığımız alan araştırmalarda, bakın hiç aklınıza gelmeyecek bir şey söyleyeyim size. Öğrencilerimizin şiddete maruz kalıp kalmadıkları ile ilgili hem o temel eğitim düzeyinde, ilkokul ve ortaokul düzeyinde, hem ortaokul, lise, orta öğretim, lise düzeyinde yaptığımız araştırmalarda çocuklarımızın en büyük şiddet gördükleri mecra olarak mesajlaşma uygulamalarını, tabii oralarda çocukların istemedikleri, arzu etmedikleri kendileriyle ilgili yorumların, görüşmelerin, görüntülerin yayınlanmasını çocuklarımız bir şiddet olarak görüyorlar ve en yaygın şiddet türü burası.
Öyle mi?
Şimdi buralarla ilgili
Yani gerçek hayattaki, sokaktaki, okuldaki şiddetin çok ötesine mi geçmiş vaziyette?
tabii çok ötesinde, yani şiddet tanımında çocuklarımız %80 oranında, yani bir örnek olsun diye söyleyeyim. Mesela sosyal medya grubuna veya WhatsApp benzeri WhatsApp ifade etmemeye çalışıyordum da ona benzer diyelim.
Ona benzer, ona benzer. İşte Telegramlar var, WhatsApp'lar var, onun gibi şeyler var.
Evet. Yani o tür
Platformlar, yazışma programları, mesajlaşma programı.
mesajlaşma programlarında kendilerinin dahil edilmemesi veya dahil edildiği halde istemediği, kendisinin istemediği şeylerin paylaşılmasını şiddet olarak tanımlıyor çocuklar. Ve bu şekilde şiddet gördüm diyen öğrenci sayısı çok yüksek.
Sayın Bakan, böyle anlıyorum.
Bu örnek olsun diye söyledim.
Yani yasak, yani yasaklama tabii bir yöntem olabilir. Bazı ülkeler bunu deniyor. Bunu yapmak yerine acaba bilgilendirmek, bilinçlendirmek, ama özgürlükleri de sınırlamamaya çalışmak daha uygun bir yöntem olmaz mı?
Tabii. Şöyle, bu zaten bizim asli işimiz.
Ne dersiniz?
Yani bu sizin söylediğiniz. Biz nitekim Türkiye Yüzyıl Maarif modelini tanıtırken sosyal medya okuryazarlığını da tanımladığımız okuryazarlık türlerinden bir tanesi olarak gördük, gösterdik ve çocuklarımıza ilkokuldan itibaren, yani müfredatın içerisinde bu anlamda Sosyal medyada, elektronik ortamda, dijital ortamda temel hak ve hürriyetlerimizin neler olduğu, nelere saygı duyması gerektiği, bunları zaten biz veriyoruz bir tarafıyla. Ama onu yapmış olmamız büyük firmaların veya bunu üreten firmaların bu anlamda sosyal sorumluluk üstlenmelerine engel değil. Onu arzu ediyoruz onlardan. Onu yapmadıkları takdirde de nihai olarak elimizde başka enstrüman kalmayınca bu...
Anladım. O konular devreye giriyor. Efendim, bir politika belgesi açıklamıştınız.
Evet.
Sizin de önemsediğinizi de biliyorum. Değil mi? Yapay zeka konusunda biraz kısaca ondan da bahseder misiniz?
Evet, evet. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Cevdet Yılmaz bizim başkanlığında genel anlamda bir yapay zeka politika belgesi yayınlandı. Bütün bakanlıklar da kendi uygulamalarını bu anlamda bu belgeye uyarlı bir biçimde yayınlamaları ve çalışmaları istenmişti. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak sanırım ilk bu konuda açıklama yapan bakanlık olduk. Biz kendi yapay zeka politika belgemizi hazırladık ve yayınladık. Ondan önce şu adımları attık biz. Bir, bakanlığımız bünyesinde sadece ve sadece bunu takip eden bir daire başkanlığı oluşturduk. Yani şu anda Yenilik ve Eğitim Teknolojileri Genel Müdürlüğümüz bünyesinde bir yapay zeka ile ilgili daire başkanlığımız var. Bir de politika belgesi oluşturduk. Biz şunu yapıyoruz yapay zeka ile ilgili olarak. Yapay zekayı bakanlık, yani üst yönetimin karar alma mekanizmalarında ki uygulamalardan en ücra köşedeki okullarımızdaki yapay zeka uygulamasının ne olacağına dair uygulamalar geliştiriyor ilgili genel müdürlüklerimiz. Ve biz bunu belli etik sınırlar, şeffaf, hesap verilebilir anlamında belli sınırlar içerisinde bunu yaygınlaştıracağız. Bu ara bugün üniversite sınavına öğrenci çocuk, gençlerimiz, arkadaşlarımız giriyorlar. Onların çok yoğun kullandığı bir yapay zeka uygulamamız vardı. MEBİ diye.
Evet.
Bireyselleştirilmiş bir uygulama o. Ne demek bireyselleştirilmiş?
Bir sanal asistan gibi değil mi bir yandan da?
Evet, evet, aynen öyle. Sanal asistan var. Hatta bir de isim vermiştik ona, Kanka diye.
Kanka mı?
Evet, orada sanal bir asistan var.
Güzelmiş adı da.
Öğrencimiz, gencimiz eksik olduğu yeri sorarak ilerliyor. Veyahut da zaten yapay zeka uygulaması gencimizin eksik olduğu şeyi doğrudan kendisi. Yani bir soruya cevap verirken bu soruya yanlış cevap verdiniz çünkü şu konuda bir eksiğiniz var deyip eksik olduğu konuya yönlendiren.
Bu yapay zeka konusunda dünyanın önde gelen Şirketleriyle, kuruluşlarıyla bir işbirliği mi yapıyorsunuz?
Yapıyoruz. Onlarla işbirliği yaptım. Burada da işbirliği yaptığımız firmaların bir kısmı da burada zaten şu anda. Onlarla da işbirliği yapıyoruz. Sadece onlarla değil, aynı zamanda Türkiye'de de bu anlamda büyük firmalarla, işte GSM operatörleriyle.
Yapay zeka kullanımında o zaman dünyadaki diğer ülkelerle mukayese edildiğinde bakanlık olarak, Milli Eğitim Bakanlığı olarak ve Türkiye olarak belli bir yer, iyi bir yerde olduğumuzu düşünüyor musunuz?
Ya şöyle, bunlar konuştuğumuzda her ülke kendisinin yapay zeka uygulamaları ile ilgili örnekler veriyor.
Çünkü bir takım şeyler var ya, ölçüm kriterleri var ya Sayın Bakan, o itibarla söylüyorum bu alanda da.
Biz yapay zeka ile ilgili değil ama eğitimde teknolojinin kullanımı ile ilgili ölçüm kriterlerine baktığımızda biz OECD ülkeleri içerisinde çok iyi bir noktadayız.
Nasıl OECD ülkeler için?
Mesela çok somut bir veridir. Etkileşimli tahta. Neredeyse bütün dersliklerinde etkileşimli tahta olan dünyada tek ülke diye tanımlaması var UNDP'nin bizimle ilgili.
Türkiye'nin öyle bir özelliği mi?
Tabii böyle bir pozisyonumuz var ki etkileşimli tahta bu anlamda teknolojinin en yoğun.
Öyle mi? Yani bir tür akıllı tahtadan mı bahsediyorsun?
Evet, akıllı tahtanın evet.
Akıllı tahta. Bir versiyonu. Sayın Bakan, burada biz sohbet ederken çocuklar önlerinde bilgisayarlarla internete bağlanıyorlar.
Evet.
İşte burada birçok şirket var, kuruluşlar var. Sizin fuara ilişkin gözlemlerinizi, zirve ilişkin gözlemlerinizi de alalım. Böyle enerjisi yüksek bir yer.
Çok yüksek.
Bir de Sayın Bakan şunu düşündüm. Yani eğitim artık siyaset üstü diye baktığım için ben biraz ülkemizin geleceği, hangi siyasi parti, hangi görüşten olursa olsun herkes Türkiye'nin eğitim alanında rekabetçi olmasını, başarılı olmasını arzu eder. Çocuklarının iyi bir performansı ortaya koymasını ister diye tahmin ediyorum, düşünüyorum.
Tabii.
Dolayısıyla ülkemizin geleceği diye ben bakıyorum. O bakımdan ne kadar büyük bir başarı ortaya konursa bundan herkes mutlu olmalı. Hepimiz mutlu oluruz. Bir şahsi düşüncem, görüşüm yani o yönde, bilmiyorum.
Şimdi şöyle Hakan Bey, ben de öyle düşünüyorum ama genellikle her ne hikmetse bu eğitim siyaset üstü önermesi sadece muhalefet bu konuda çok şey, benim gözlemim biraz duyarsız.
Siz öyle düşünüyor musunuz? Olmuyor mu bir türlü o?
Hepimiz aynı şeyi söylüyoruz. Politika üstü değerlendirmemiz lazım. Siyasi partiler üstü değerlendirmemiz lazım. Muhalefete bu konudaki eleştirim de şu. Ya şu işte 2024 yılının sonunda TIMSS skorları açıklandı. Türkiye OECD ülkeleri içerisinde ilk üçte, Avrupa ülkeleri arasında birinci sırada.